Merhabalar arkadaşlar. Dünyanın ateşli kalbi hakkında meraklıysanız bu videoyu izlemelisiniz. Cevap gerçekten akıl almaz. Dünyanın çekirdeği kavurucu bir 5500 santigrat derece. Peki ama neden bu kadar sıcak? 3 ana nedeni var. Birincisi, Dünya 4,5 milyar yıl önce oluştuğunda kalan ısı. İkincisi, radyoaktif bozunma. Uranyum ve toryum gibi elementler parçalanarak ısı açığa çıkarıyor. Ve üçüncüsü, yerçekimi basıncı. Dünyanın muazzam ağırlığı çekirdeği sıkıştırarak ısı üretiyor. Yani bir daha dışarısı çok sıcak olduğunda dünyanın çekirdeğinin güneşin yüzeyinden bile daha sıcak olduğunu hatırlayın. Müthiş değil mi? Yoksa müthiş sıcak mı demeliyim? 18. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.